Merhaba, bugün sizlere Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmanın avantajlarından bahsedeceğim. Vergi avantajı. Burada kira gelir vergisi ve gelir vergisi ödemeniz gerekmez. Bu yatırımcılar için çok önemli tasarruf sağlar. Yüksek kira getirisi. Aldığınız gayrimenkulü veya daireyi kiraya verdiğiniz zaman yıllık %5'ten başlayan %15'e kadar kira geliri elde edebilirsiniz. Lüks bir yaşam tarzı. Dubai lüks bir yaşam tarzı simgeler. Yüksek kaliteli konutlar, alışveriş merkezleri ve birçok dünya markası olan mağazaların bulunduğu bir yerdir burası. Dünyanın en güvenli ülkelerinden biri. Dubai'de siz rahatlıkla evinizi, arabanızı kilitlemeden açık bırakabilirsiniz. Burada kanunlar çok sert olduğundan dolayı insanlar suç işlemeye göz alamıyor. Oturum izni. Yatırımcılar için hükümet 2 yıllık oturum izin veriyor. Eğer siz 550 bin dolardan fazla yatırım yaparsanız 10 senelik gold vize alabiliyorsunuz. Dubai hakkında daha fazla bilgi almak için bizi takip etmeyi unutmayın.